Şu rengin tatlılığına, güzelliğine bakın. Oh, mis gibi de kokuyor. Hatta bir tanesi de burada açmak üzere. Evet, burada da turuncu güllerim açmış arkadaşlar. En sevdiğim gülüm bu. Hele rengine bayılıyorum. Gerçekten çok çok güzel bir rengi var bu çiçeğin. Diğerleri de güzel ama ben bunu bir ayrı seviyorum. Şurada da pembiş bir gülüm var. Hatta şöyle kırmızıya doğru da gidelim. Vallahi arkadaşlar kedim yok ortalıkta. Artık güllerle, tavuklarla, böceklerle zaman geçireceğim. Yapacak bir şey yok. Burada da şöyle kırmızı bir mis gibi gülüm açmış. Burada da küçük bir gül daha açıyor. Maşallah ne güzeller. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz gül ağacı şöyle yukarıdan geliyor. Diğer gül ağacıyla birleştirdik onu, e, Taç Mahal gibi bir şey yaptık. Ama gerçekten e, hepsi açtığı zaman çok çok güzel bir görüntü oluyor. <coughs> İnşallah o videoyu da size çekip göstermek isterim. Ama hepsi açtığı zaman.